Mavi ışık filtreli gözlükler, güneş ışığının veya ekranlardan yansıyan, L C D ekranlardan gözümüzün içerisine doğru gelen ışık ışınlarının mavi renkteki ışınlarını filtre eden lensler içerir. Bunlar soluk sarı renkte merceklerdir ve mavi ışık, yani aslında bu ışık ışınları içerisindeki en yoğun enerjili, yüksek yo-, yüksek enerjili ışık ışınlarının filtrelenmesi sağlanmış olur. Özellikle ekranlara çok yoğun baktığımız bu günlerde bilgisayar ekranından, L C D ekranlardan veya cep telefonu ekranlarımızdan gözümüze doğru gelen mavi ışın filtrelenmesi önemlidir. Çünkü bu ışık dalga boyu, ki bu dalga boyu aslında dört yüz ila beş yüz nanometre arasındadır, E, kornea ve lensten geçerek retinaya direkt ulaşabilen bir dalga boyudur ve retinaya e, uzun dönemde zararlı etkileri olabilmektedir. İleriki yaşlarda e, yaşa bağlı makula dejenerasyonuna kadar giden toksik etkilere neden olabilmektedir. Ekranlar karşısında çok uzun e, zamanlar harcadığımız bu günlerde e, mavi ışıktan gözlerimizi korumanın avantajları olacaktır. Burada mavi ışık filtreli gözlükleri seçerken özellikle sertifikalarına dikkat etmemiz gerekir ve burada yazan e, limitasyonun dört yüz elli beş nanometrenin üzerinde bir filtrasyona sahip olması özelliğine dikkat etmeyi öneriyoruz.